Sözcü gazetesi yazarı İsmail Saymaz, Türkiye'nin dört bir yanında süren orman yangınlarını ve Türk Hava Kurumu hakkındaki tartışmaları köşesine taşıdı. Saymaz, Pakdemirli T H K'nın filosu yerine geçiyorum pırpırlı bir uçağı uçurtma bile almadı. Ormanlar yalnızca P K K'lı teröristlerin, yamyam müteahhitler ve otelcilerin değil, beceriksiz ve iş bilmez bir kadronun da kurbanı oluyor ifadelerini kullandı. İsmail Saymaz'ın yangın çıkınca tekbir, sönmezse Fatiha başlıklı yazısı şöyle. Cübbeli Ahmet bile iktidarın orman yangınlarını söndürmekten aciz olduğunu görmüş olmalı ki yangın gördüğünüz zaman tekbir getirin. Zira tekbir gerçekten onu söndürür hadisini hatırlatıyor. Bu söz gerçekten Hazreti Muhammed'e mi aittir? Doğrusunu ilahiyatçılar bilir. Ancak bir orman tutuştuğunda işimizin Allah'a kaldığı ayan beyan görünüyor. Bakan Bey'den iyi bilecek değiliz elbette. Nihayet on parmağında on marifet olan bir siyasetçi. İzmir'de zeytinyağı toplantısında Yunan yağını övmüştü, Balık Festivali'nde Cumhurbaşkanı Türkiye'nin en büyük balıkçısı ilan etmişti, kırmızı etteki pahalılığa karşılık kırkına kadar kuzu, kırkından sonra kuzunun yediğini yiyeceksin diyerek köklü çözüm önermişti. Canlı yayında enkaza çıkıp tonlarca betonun altında imdat bekleyen depremzedeyle sohbet etmişliği var. Hem deniz kaptanı hem amatör telsizci hem de pırpır uçak pilotu. Cumhurbaşkanı Türkiye'nin en büyük balıkçısıysa bakan da en büyük pilotu. Cumhurbaşkanı da bakanı gibi Türk Hava Kurumu'nun elinde kullanılacak bir uçak yok diyor. Olsa mutlaka bilirdi. Geçen Kıbrıs ziyaretine sekiz uçakla gitti. Ercan Havalimanı bu kadar uçağı en son Kıbrıs çıkartmasında gördü. Türk Hava Kurumu'nun uçabilecek uçağı olsa yangın söndürmekten önce Cumhurbaşkanı'nın itibar filosuyla yavru vatana inerdi. Erdoğan bin yüz on beş odalı külliye sahibi olmayı, Okluk Koyun'a yazlık ve Malazgirt'e kışlık saray yaptırmayı itibardan tasarruf olmaz diye açıklarken on üç uçaklık filoyu devlet yönetiminin gereği olarak görüyor. Bu uçaklardan birinin satışından elde edilecek gelirle onarımı mümkün olan T H K'nın yangın söndürme uçakları yerde örümcek ağı bağladığından Türkiye'nin itibarı üç gündür cayır cayır yanıyor. Demem o ki Cübbeli Ahmet haklı. Yangın çıktığında iktidar söndürmekten aciz olduğu için tekbir getirebilirsiniz. Sönmedi mi? Dileyenler ormanın ruhuna Fatiha okuyabilir dedi.